Arkadaşlar merhaba. Elimizde şu an Nokia 3500C serisi olan tuşlu telefon var. Büyüklerimiz için çok tercih edilen bir marka ve modeldir. Gelin bakalım içerisinde, kutu içerisinde neler var ve telefon neleri destekliyor. Menü nasıl, kullanışlı mı? Bir ufaktan göz atalım isterseniz.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone.
İlk önce kutuyu açıyorum. İçerisinden telefon, şarj aleti ve pil aynı zamanda kutunun içerisinde mevcut. Öncelikle pile bakmak gerekirse pil 800 mAh, 3 volt, 3.7 volt pil. 21 gün yazıyor kutunun arkasında. Tek pilli 21 gün diyor. Ama piyasada 15 gün kullanılabilir diye geçiyor bu telefon. Onun haricinde şarj adaptörüne bakalım. Şarj kablosuna bakalım. Standart Nokia'nın kablosu mevcut. Bunu da şöyle kenarıya koyalım. Şu poşetleri kenarıya bıraktık. Telefonumuzu kılıftan çıkartalım. Şu şekilde tuşlu, gayet basit. Çok ağır değil, hafif. Önemli olan bizim için tuşlu olması. Çünkü büyüklerimiz tuşlu telefon tercih ediyor. Bir bataryayı takalım bakalım. Menüsü nasıl? Arka kapağını açmak için şurada bir köşede çeltik var. Bu çeltiği kastırmamız gerekiyor. Şu şekilde kastırdığımızda arka kapak açılmış oluyor. Arkasında normal büyük boy sim kart girişi mevcut. Bir de SD kart girişi mevcut bu telefonun. Micro SD kart girişi destekliyor. Görüldüğü üzere. Kamerası ve flash ışığı mevcut. Şuraya da bir sünger gibi bir şey yapmışlar. Kapak oynamasın diye anladığım kadarıyla.
Bataryayı bu şekilde geçirip kapağını çok kolay bir şekilde kapatabiliyoruz. Power tuşuna biraz uzun basmamız gerekiyor. Bilginiz olsun. Telefonun menüsünü inceleyecek olursak şu şekilde klasik Nokia'nın tuş açma stili. Sol üst, sol aşağıya. Kişiler sekmesine geliyorsunuz. Kişiler sekmesinde şuradan yeni kayıt veya grup oluşturma, mesajlar, mesajlarda gelen mesajlar, giden mesajlar ve benzeri standart olan özellikler mevcut. Arama kaydı, numaralar, gelen, reddedilmiş aramalar veya işte sayaçlar vesaireler gibi bilindiği üzere. Oyunlar sekmesinde şu şekilde boksör, yılan, Tetris gibi oyunlar mevcut. Çoklu ortamda DV demiş. Bakalım DV neymiş? Herhalde kamera kaydı. FM radyo ve ses kaydedici mevcut. MP3 destekliyor bu telefon anladığım kadarıyla ama tabii hafıza kartında olması lazım. Hafıza kartı takılı olması lazım. Servislerde internet, Yahoo, Facebook gibi bazı servisler var ama ne kadar kaldırır, ne kadar kaldırmaz tabii bunu düşünmek lazım. Kamera 2 megapiksel, Bluetooth mevcut. Profillerde bilindiği üzere işte sessiz, toplantı, iç dış mekan. Araçlar, dünya saati, kronometre, alarm, fener. Fener herkesin bilindiği üzere bir ara çok popülerdi bu fener işi bu telefonlarda. Ayarlar sekmesi, arama ayarları, telefon ayarları, dil, kısa yol, otomatik açma, fabrika ayarlarına dön, ekran ayarları, animasyon efekti, duvar kağıdı, boş ekran görüntüsü, arka ışık, tuş bekleme, güvenlik ayarı, kara liste bile var, güvenlik de iyiymiş. Bağlantıda ağ bağlantılarının ayarları, şu TTS ne olduğunu tam çıkartamadım.
Takvim mevcut. Fotogaleri var. STK'nın ne olduğunu çözemedim. Bir daha girelim. Hesap makinesi. Dosya listesi. Video oynatma bir. Menü olarak da bu kadar. Bu telefonda şunu bulamadım. Telefonun font, yani şu ekrandaki yazıların büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayan bir sekme seçenek yok. Bunu bulamadım. Bu da benim için başlı başına bir problem. Daha doğrusu bu telefonu, bu tarz telefonu büyüklerimizin kullanacağı için genelde bu tarz insanlar büyük fontta bir telefon istiyorlar. Tuşlu ve büyük fontta. Bu çok büyük eksiklik eğer yoksa, yani bunu ben de bulamamış olabilirim. Varsa da artık bileniniz varsa yorumlara yazabilir. Kolay gelsin, görüşmek üzere.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucked.